Ece Erken'le Haftanın Uzmanlarında yeni bir bölümde daha sizlerleyiz. Şimdi genç bir girişimci hanımefendi var. Gizem Akbulut sabunlarını şöyle bir sıraladı. <laughs> Çok güzel kokular buradan geliyor.
Evet.
Vallahi bayağı biraz kendinizden önce bahseder misiniz? Sonra sabunlardan bahsedelim.
Önce kendimden bahsedeyim.
Evet.
Ben eğitimimi sağlık üzerine aldım aslında. İnsanlarla olan diyaloğumu ve ticari hayatı öğrenmek açısından özel hastanelerde ve eczanelerde görev yaptım. Biraz farklı. Ailem de bunu uzun zamandır, senelerdir aslında planlayıp araştırıyor.
Hı hı.
Ben de seminerlerle ve çeşitli kurslarla bunu pekiştirdim. Ondan sonrasında benim tamamıyla eğitimin bitmesini bekledi ailem. Ve şu anda tam 26 yaşındayım ve kendi markamızı oluşturuyoruz.
Ya ne kadar güzel genç yaşta.
Evet.
Peki ailenin mesleği neydi?
Onların da meslekleri çok farklı aslında. Babam mali müşavir, annem ev hanımı ama sürekli bunlar birazcık hobi haline dönüşmüştü. Babam yıllardır bunu yapmak istiyordu. Ama dediğim gibi ona bir destekçi arıyordu arkasında. Dedi ki kızım gel seninle birlikte sen de bu işe birazcık gönül veriyorsun.
Ay süper.
Beraber değiştirelim, oluşturalım, büyütelim. Bu şekilde başladık aslında.
İlgi alanıyken aslında şimdi uzmanlık alanınız oldu.
İlgi alanımızla. Aynen öyle oldu.
Peki Soft Skinny diye mi geçiyor?
Soft and Shiny.
Shiny, Soft Shiny. Yakın gözlüğüm yok da <laughs> göremedim. Bu sabunlardan birazcık bahsedelim. Özellikleri, içerikleri nedir? Şöyle göstereyim.
Şöyle bahsedeyim. Sabunlarımız 3 katmandan oluşuyor aslında.
Güzel kokuyor.
En alt katmanında bal, eşek sütü var. Ortasında da sizin cilt tipinize uygun olan sabun çeşidimiz bulunuyor. En üstünde de kabak lifimiz bulunuyor. 3 katmandan oluşuyor. Bunların farklı çeşitlilikleri de var tabii ki. Şöyle sayayım size. Pirinç, kükürt, çay ağacı, aloe vera, defne, aklınıza gelebilecek her şey aslında. Karanfil, portakal kabuğu, kahve, mentol, birçok çeşidimiz bulunuyor.
Şahane. Yani ben bunları kullanmaya kıyamam. O kadar da güzel <laughs> kokuyorlar ki.
Evet.
Kıyafet aralarına bile koymak istersin, koksun istersin.
Onlar için ayrı oluşumlarımız da var. Kabak lifsiz sabunlarımızdan.
Ha, o da güzel.
Genelde onları da kullanıyorlar. Evet.
Peki cilde bir yararı var mı bunların, bu kadar güzel ürünler?
Cilde şöyle yararı var. Cilde tabii ki de yararı var ama cilt tipinize uygun olan sabunu kullanmanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim size.
Kuru bir cildimiz var diyelim.
Kuru bir cildiniz varsa keçi sütü aslında bizim doğal yağlarımız da var. Onlarla birlikte meçleştirmek gerekiyor.
Kuru bir cildiniz varsa keçi sütü sabunumuzla ilk başta derinlemesine bir temizlik sağlıyor ve nemlendirme de yapıyor aynı zamanda. Ardından da yüzünüzün miktarına uygun mesela argan yağı. Argan yağımızı kullanabiliyoruz, çay ağacı yağımızı kullanabiliyoruz. O şekilde meçleştirdiğimizde çok daha olumlu, verimli sonuçlar alıyoruz aslında.
Çünkü yanlış sabun kullanınca da o cildi kurutuyor ya. Ben o sabunun o halini sevmiyorum.
Şimdi şöyle, aslında sabunlarımızın nemlendirme özelliği var ama her türlü sabun sabunumuzda bir pH değeri var.
Hı hı.
Cildimizin de bir pH değeri var. Bunlar birleştiğinde kuru ve gerginlik sağlıyor. Aslında sabunlarımızın da anti-aging ve kolajen türleri de var. Bunlar da yüzümüzü gerip aslında çizgilerden korumamıza yardımcı oluyor ama tabii ki bunlar takviyeyle de olabilecek şeyler. Mutlaka ardından cilt nemlendiricinizi kullanmanız gerekiyor. Sonrasında doğal yağıyla hem ilaç tedavisi gibi düşünelim bunu. Yani sonrasında yağ tamamen nemlendirip kapatmak gerekiyor günlük rutinimizi.
En güzel temizlik ama sabun gerçekten.
Evet.
Peki doğal yağlar cilde ve vücuda nasıl uyguluyoruz ve ekstra ciltte yağlanma, akne problemi yaratır mı bu? Şimdi yağ deyince öyle akla geliyor.
Aynen öyle. Aslında dediğim gibi yağlarımızın iyileştirme özelliği var. Bu da yine doğru yağı kullanmaktan geçiyor. Yüzümüz çok akneli ve komedona uygunsa ne yapacağız? İlk başta çay ağacı sabunumuzla yıkayıp derinlemesine temizlik ve yüzümüz geriliyor, sizin söylediğiniz aslında. Ardından da çay ağacı yağımızı pamuk yardımıyla sürüp yüzümüzün her yerine eşit miktarda dağılımını sağlıyoruz. Yani bir yerden cildimizi yağlandırmak değil, beslemek bunun amacı. Çünkü yağlarımızda omega 5, omega 6, E, A, B, K vitaminleri mevcut. Bu yüzden de yüzümüzü besliyor aslında. O yüzden sivilcelenmeye meyil vermiyor.
Ya sizde sabunlar var, ürünlerinizde yağlar var değil mi?
Evet. Doğal yağlarımız var.
Doğal yağlar var. Yine o hani biraz evvel bahsettiğim kıyafetlerin arasına koyacağımız
Koyacağımız o da orada <laughs> mevcut hemen.
mevcut, o da mevcut, o da şahane.
<laughs>
Peki hangi doğal yağlar yüze, hangi doğal yağlar vücuda kullanılıyor? Özel etkileri var mı? Hani bunları bilmemiz açısından tekrar bir sormak istiyorum.
Şimdi öncelikle bizim batıklarımıza, biliyorsunuz kadınlarda batık, portakal görüntüler.
Evet.
Bunlarla birlikte ne oluyor? Nane yağı mesela portakal görüntüye sürülmesi gerekiyor. Lavanta yağı, karanfil yağı. Bunlar portakal görüntüye masaj yapıldığında ve düzenli uygulandığındaki kabak lifiyle birleştiğinde aslında bilirsiniz o masajlar çok iyi gelir.
Evet.
Bunlarla birlikte beraber masaj yapıldığında o portakal görüntüyü azaltmasına yardımcı oluyor. Yüzümüz için de aynı şey geçerli, batıklarımız için de. Şimdi Karanfil yağımızı yüzümüze kullanabiliyorsunuz. Ama aynı zamanda vücudumuzda basen bölgelerine de kullanabiliyor, kol bölgelerine de kullanabiliyor.
Ne etkisi oluyor basende?
Basende bizim oradaki portakal görüntü dediğimiz onları yakmasını sağlıyor ve soğuk tutup sıcak tutma özelliği oluyor biliyorsunuz, onlar ferahlatıyor.
Evet. Aa, ne güzel. Evet, evet.
Nane yağı da aynı zamanda. Onların orada kendi içerisinde oluşumlarının parçalanıp daha düzgün bir görüntü olmasını sağlıyor. Tabii bunu spor ve diyetle de baskılamak gerekiyor.
Desteklemek gerekiyor.
Sadece o yağla olmuyor.
Peki Gizem Hanım'ı bulmuşken hemen doğal <laughs> şeyler konuşuyoruz ya. Saç uzatma ile ilgili çok böyle hanımların merak ettiği sorduğu var.
Evet.
Saç bakımı ve saç uzatmak isteyenler nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi saç uzatmak isteyenler de çeşitli yağların birleşenleri oluyor aslında. Ben mesela evde bütün yağlarımı birleştirip <laughs> saçıma sürüyorum. Bu besliyor. Lavanta yağı, nane yağı.
Lütfen onu yavaş yavaş sayabilir miyiz? Yazacaklar var. <laughs> Lavanta yağı, nane yağı.
Lavanta yağı, nane yağı, portakal kabuğu yağı, Hindistan cevizi yağı.
Evet.
Bunların hepsini zeytinyağı, zeytinyağı da doğalı çok önemli biliyorsunuz. Zeytinyağı, bunların hepsini birleştirdiğimizde 2-3 saat boyunca saçta kalması gerekiyor. Aslında saç diplerine uygulama sağlanıyor. Onun haricinde argan yağımız, saçımız kuru ve yıpranık biliyorsunuz, çok fazla işlem görüyor.
Evet.
Uçlarına bu argan yağını, nar yağını sürdüğümüzde ve gül yağının yenileyici özelliği var her şeyden önce ve ciltte de yenileyici özelliği var.
Gül yağı.
Bunları da saç uçlarında kullandığımız zaman yeni bir şekilde, parlak bir şekilde uzamasını sağlıyor aslında. Ve saç derisinin nemli kalmasını sağlıyor. Her şeyden önemlisi saç derisinin nemli kalması. Çünkü saç derimiz nemli kalmadığı zaman bizde kepeklenmeler oluşuyor ve bununla başa çıkamıyoruz.
Evet.
Kepeklenmeye de kekik yağını öneriyoruz.
Kekik yağı.
Kekik yağı, evet.
Aa, o da önemli. Peki her sabununuzda kabak lifi bulunuyor mu? Farklı seçenekler var mı?
Farklı seçeneklerimiz var. Sadece gliserinli sabunumuz da var. Mesela gliserinli sabun. Sizinle de konuştuğumuz gibi sabunlar geliyor ama gliserinli sabunumuzda gliserin çok doğal bir madde aslında.
Hı hı.
Hani onun yağı da var falan ama çok doğal bir madde. O sabunumuzun içerisinde olduğu için ekstra bir nemlilik sağlıyor. Kabak lifimiz sert, çok yumuşak bir yapıya sahip değil tabii ki. Cildimiz aşırı hassasiyet gösteriyorsa kabak lifsiz sabunlarımız da mevcut. Tamamıyla yağsız sabunumuz da mevcut. Mesela şu an orada keçi sütü sabunumuz var. O tamamıyla hiçbir şekilde gliserin sabunu yok. Üzerinde 3 katman da değil, tek bir şekilde. 3-4 çeşidimiz var böyle.
Peki bu doğal yağlardan falan da bahsediyoruz da işte saça gelen yağları saydık, saça iyi gelen. Mesela tek bir şişede toplamayı düşünüyor musunuz bu yağları?
Şimdi bu bizim birazcık aslında gelecek planlarımızla alakalı.
Aa, süper.
Gelecekte kendinizi nerede görmek istiyorsunuz <laughs> gibi bir soruyla karşılaşacağımı da düşünmüştüm. Ama şu şekilde olacak. Saç bakımıyla alakalı yağlarımızın bir yerde birleştiği Projelerimiz var, görüşmeler sağlıyoruz.
Ay olsun lütfen.
Ama cildimize bütün yağları birleştirip sürdüğümüzde bazı yağlarımızın inceltilmesi gerekiyor aslında. Çünkü bunlar ağır bileşenler aslında. Her ne kadar doğal olsa da. Ağır olan özlerin direkt yüze sürülmesindense saç için bakım yağları üretmek benim daha çok hoşuma gider ve onun araştırması içerisindeyiz şu an.
Evet, bizim de daha çok hoşumuza gider zaten, bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Gizem Akbulut, gördüğünüz gibi zaten söylemeye gerek yok. Genç, çok tatlı, girişimci bir arkadaşımız da bizlerle birlikte oldu. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Babanıza da çok sevgiler yolluyoruz. Böyle tatlı bir evlat yetiştirmiş.
<laughs> O benim en büyük destekçim bu arada.
Efendim bir bölümümüzün sonuna geldik. Yine yeni haftanın uzmanlarında görüşmek üzere diyoruz. Ne yapıyoruz? Bize abone oluyorsunuz, bir de yorum yazıyorsunuz. Ve kaydettiniz umarım saç bakım yağında. <laughs> Görüşmek üzere diğer yeni bölümde. Hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek